Futbol keyfi EA TV'de. Bugün yine heyecan dolu bir mücadele bizi bekliyor. Az sonra başlıyoruz. Boğaz'ın incisi Tüpraş Stadyumu'ndan herkese merhaba. Bu keyifli futbol mücadelesinin heyecanını hep beraber yaşayacağız.
Karşınızda konuk takım Konyaspor ve alkışlarınızla Beşiktaş.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli dostum Ertem Şener de bana yorumlarıyla destek olacak. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Beşiktaş'ın ilk 11'i 30 numara Ersin Destanoğlu, 25 numara Gökhan
Beşiktaş, Konyaspor'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan.
Sazdağ, 53 numara Emirhan, 4 numara Wilfred Ndidi, 2 numara Orkun Kökçü, 19 numara El Bilal, 27 numara Rafa Silva ve 9 numara Tammy Abraham.
Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum. Keyifli seyirler.
Bu mücadelede birçok önemli isim ter dökecek. Fakat Rafa hiç kuşkusuz ayrı bir dikkatle takip edilecek.
Önünde boş alan bulduğu anda hiç tereddüt etmeden patlayıcı hızını konuşturuyor ve ona yetişebilen pek savunma oyuncusu olduğunu hatırlamıyorum. Kendisine yaklaşmak bir dert, geride karşılamak ayrı bir dert diyebiliriz. Rakiplerini zor bir maç bekliyor.
Teşekkür eder, keyifli seyirler dileriz.
İlk düdük geldi ve mücadele başladı. Rıdvan Yılmaz. Gökhan Sazdağ. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Kaleci kurtarıyor. Maç hızlı başladı. Rakibin ilk isabetli şutunda hata yapmıyor.
Karşılaşmanın hemen başında çok ciddi bir pozisyon buldular ve gole epey yaklaştılar. Fakat tecrübeli kaleci rakiplerinin erken gol sevinci yaşamasına izin vermedi.
Konyaspor rakip kaleye yüklenecek gibi.
Cerny. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Şimdi eşitliği bozabilir. Tehlikeli topu kesiyor. Ceza sahasında çok temiz bir müdahale. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Şutunu çekebilir. Gol! Bu dakikaya kadar topa hükmettiler ve bunun karşılığını aldılar.
İşte gol yeniden ekranda. Bu ara pasıyla ciddi bir tehlike yaratıyor. Daha sonra topla buluşan oyuncuysa kalecinin dibinden gayet rahat bir vuruşla golünü atıyor.
Beşiktaş'ın golü.
Şimdi durum 1-0. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Rakibe müdahalesi başarılı. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Bu fırsatı kullanabilecek mi? İyi kontrol etti. Farkı ikiye çıkarmak için çok net bir fırsattan faydalanamadı.
Bu golü atsa maçın geri kalanını çok daha rahat geçirebilirlerdi.
Seyircilerimizin dikkatine.
Savunmanın arkasına doğru havadan gönderdi.
Takımımızın sitesinden takip edebilirsiniz.
Şutu kesiyor.
Altın değerinde bir müdahale. Harika bir savunma örneği.
Ndidi. Cerny. Beşiktaş hücumda hareketleniyor. Yakın mesafeden vurabilir. Ve bu topa yetişiyor. Ceza sahasına gönderdi. Etkili bir kafa vuruşu yapamadı.
Orkun Kökçü. Rafa Silva. Ndidi. Havadan nefis bir top. Bir anlık hata sonrası top dışarı çıkıyor. Guilherme Sitya. Konyaspor bu topu kaptırdı. Rıdvan Yılmaz. Şimdi kendi yarı sahalarında paslaşarak biraz zaman oynuyorlar.
Topu kontrol ederek sürenin akmasını sağlıyorlar.
Vurabilecek mi? Ve top ağlara gidiyor. Beşiktaş farkı ikiye çıkaran golü buluyor. Siyah beyazlar müthiş bir sevinç yaşıyor.
Ve golü yeniden izliyoruz. Zaten bu gole kadar da baskı kurup birçok fırsat bulmuşlardı. En sonunda karşılığını almayı başardılar.
Beşiktaş'ın golü 27 numara Rafa Silva.
Yeniden santra yapılıyor. Skor 2-0. Melih İbrahimoğlu. Kendi yarı alanında temiz bir müdahale yaptı. Rıdvan Yılmaz. Beşiktaş devre arasına büyük bir farkla önde girecek gibi gözüküyor.
Kusursuza yakın bir yarı oynadıklarını söylememizde sakınca yok bence. İki gollük üstünlükleriyle soyunma odasına ki çok net bir gol pozisyonu.
Gol, gol, gol! Farkı 3 gole çıkardılar. Duracak gibi görünmüyorlar.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Aradan gönderilen top tehlikeyi başlatıyor. Ardından topla buluşan oyuncunun orta mesafeden çok sert bir vuruş yaptığını görüyoruz. Kaleciye pek şans tanımamış doğrusu.
Beşiktaş'ın golü 19 numara.
Harika bir ilk yarı oynuyorlar ve skor her şeyi anlatıyor. Melih İbrahimoğlu. Maçın duraklama süresi 1 dakika olarak belirlendi. Rafa çok ince bir pas verdi. Ve hakem Tüpraş Stadyumunda ilk yarının son düdüğünü çalıyor. İkinci 45 dakika başlıyor. Beşiktaş ilk yarıda harika bir performans sergiledi ve şu anda farklı şekilde önde. Pedrinho. Pedrinho. Etkili bir pas olabilir. İnanılmaz bir kurtarış. Kaleci resmen uzadı. Köşe vuruşunu ceza sahasına gönderdi. Ve top uzaklaştırılıyor. Ve rakibine topu kaybettiriyor. Bu pasla tehlike yaratabilir. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir. Rakibin hücum planlarına geçit vermeyerek topu kazanmayı başarıyorlar. Şimdi bir kontratak fırsatı oluşabilir. Şimdi vuruyor. Tam zamanında engelliyor. Harika bir müdahaleyle topu kazandı. Tehlike yaratabilecek bir pas. Şimdi vurabilir. Gerçekten korkunç bir vuruş yaptı.
Beşiktaş'ta bir oyuncu değişikliği.
Kaleyi farklı şekilde ıskaladı.
Çıkan oyuncu 19 numara Elder.
Mutlak gol pozisyonunu bu şekilde harcamaması lazımdı.
Oyuna giren oyuncu
Normal sürenin bitmesine son 30 dakika. Rakip baskı kurmaya çalışıyor. Pedrinho. Kritik bir pas gönderiyor. İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Aradan çok iyi bir top gönderiyor. Arkadaşın ince pasıyla buluştu ve tehlike yaratabilir. Ve top ağlarda gol. Farkı tam 4 gole çıkardılar. Duracak gibi değiller.
Gole bir kez daha bakalım. Çalışılmış bir kontratak izlediğimizi düşünüyorum. Ardından bu topla buluştuğunda kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu ayak içiyle nefis bir vuruş yapıyor. Çok güzel bir gol.
Beşiktaş'ın golü 7 numara Milo Rashica.
Fark açılıyor. 4-0. Adil Demirbağ. Pedrinho. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Savunmada müdahalenin zamanlaması başarılı. Rafa Silva. Havadan tehlikeli bir top gönderdi. Ve müthiş bir müdahale. Konyaspor topu kaptırdı. Melih İbrahimoğlu. Faul. Konyaspor serbest vuruş kullanacak.
Beşiktaş'ta bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 10 numara Orkun Kökçü. Oyuna dahil olan 8 numara Salih Uçan.
Topu atak bölgesinde taşıma çabasında.
Konyaspor kanattan hücum şansı yakaladı. Ceza sahasında takım arkadaşı müsait. Konyaspor köşe vuruşundan fırsat arayacak. Konyaspor oyuncu değiştiriyor. İçerideki takım arkadaşlarına doğru kullanıyor. Rafa Silva ve yardımcı hakemin offside bayrağı havada. Deniz Türüç. Konyaspor bu topu kaptırdı. Ersin Destanoğlu. Beşiktaş topu kaptırıyor. Topu havalandırdı ve şimdi tehlike olabilir. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Kendi ceza alanında etkili bir müdahale yaptı. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı. Maça 2 dakika ekleniyor. Muleka. Şimdi önemli bir atak geliştirebilir. Rakibini şutu ve hakemin son düdüğü geliyor. Beşiktaş mücadeleyi kazanan taraf oluyor.
Sahada her şeyi doğru yapan bir takım izledik. Orta sahadaki hakimiyetleri ve hücumdaki üretkenlikleriyle karşılaşmayı hak ettikleri şekilde kazandılar.
Rafa bugün sahada etkili bir performans sergileyerek takımına büyük katkı sağladı.
Bugünkü maçta sergilediği iyi oyunla topu ağlarla buluşturmayı başardı. Takımıyla birlikte galibiyete de ulaşarak gayet iyi bir maçı geride bıraktı.